Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Borsa hissemizle beraberiz. Arkadaşlar son günlerin güzel tepkisini yaşayanlardan bir tanesi olan hisse. Şimdi aynısını arkadaşlar Miatek'te de gördüm. Aynen yüzde ellilik bir pay vermiş. Hatta <laughs> hemen hemen <laughs> bu yükselişi direkt Miatek'e koyun. Direkt birebir kopyası arkadaşlar. Ve şuradan itibaren ufak bir salınım hareketi yapmaya başlamış. Yani ben bu hani diğer videomu izlerseniz, Miatek videomu izlerseniz keza bunda da o artış sembolünü koydum. Arkadaşlar şuraya bir iğnesi var. Ondan sonra hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde kendini e, tavan serisine yakalattı. Şimdi borsanın altı yüz yirmi beşe geldi arkadaşlar. Hani e, hani buradan artık başka aşağı düşemez diye düşünmeyelim. E, burada tekrardan S A S indikatörü yanmış. Arkadaşlar şöyle baktığımızda bin liralardan gelen e, bayağı bir e, kırmızı dalga diyelim biz ona, satış e, dalgası. Hani bu tekrardan devam edebilir. Ama yani benim hala aklımda dört yüzlü beş yüzlü rakamlar var. En çok nereye düşmüş? dört yüz altmış üçe düşmüş. Hani bu dört yüzlü beş yüzlü rakamları tekrar deneme ihtimali var arkadaşlar. En azından bir beş yüzü aklınızda bulundurun derim ben. Eee Çünkü hisse son bir yılda, hani bir buçuk yılda acayip bir prim yapmış. Bu primi hala alma şansı olabilir. E, hala böyle çelke çanları çalabilir. Ama arada böyle e, tepki verirse de güzel tepkiler e, imza atıyor. Aynı Miatek gibi arkadaşlar. Miatek de e, bu tepkiyi e, birebir kopyasını yapmış bulunmakta. R S I'da e, kademeli bir şekilde in, inişler çıkışlar yapıyor. Hani dediğim gibi e, hala bir tepki şansı yaratabilir. Destek olarak beş yüz seksen beş ve şöyle aşağıda beş yüz on iki noktaları, direnç olarak da altı yüz elli yedi, altı yüz yetmiş yedi ve altı yüz doksan üç, yedi yüz yedi aralığı gözüküyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.